Savaşa koş ortaya. Gir savaşa koş ortaya. Mik bırak, mik bırak, mik bırak. Kimse basmasın mikrofon. Koş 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 koş. Seri seri koş. Seri seri koş. Seri seri koş. Şamanlar. Alacağın okçuları gruba al. Şaman kalkanını çıkartak yap. Petini çağır kardeşim. Petini çağır, şaman kalkanını çıkartak yap. Petini çağır, şaman kalkanını çıkartak yap. Petini çağır, şaman kalkanını çıkartak yap güzel kardeşim. Gel dön beyse, beyse dön, beyse dön, beyse dön, beyse dön, beyse dön, dön beyse, beyse dön. Beyse dön kardeşim, dön beyse, dön beyse, beyse dönüyorsun. yirmi dört kişiler dön beyse, dön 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 dön. Dön beyse, gir beyse gir, beyse gir, beyse gir, giriyorsun beyse. Beyse giriyorsun moruk, giriyorsun beyse, giriyorsun. Ben patlamadan patlamıyorsun abi. Ba- lonca skillini bas başkan. Şamanlar kapıyı tasımla okçu duvara yapış. Okçu duvara yapış, şamanlar patlamadan patlamıyorsun. Patlamadan patlamıyorsun. Patlamadan patlamıyorsun. Patlamadan patlamıyorsun. Bekliyorsun, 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 bekliyorsun. Bekliyorsun, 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 bekliyorsun. bir iki üç gir kapıya patla, gir kapıya patla, gir kapıya patla, gir kapıya patla şamanlar. Şamanlar gir kapıya patla, gir kapıya patla kardeşim. Giriyorsun patlıyorsun kapıya. Giriyorsun patlıyorsun kapıya. Giriyorsun patlıyorsun kapıya. Aynen patlıyorsun abi şamanlar çükürüyorsun. Çükürüyorsun abi, çükürüyorsun yan sikiliyorsun. Okçular rampaya çık rampadan vur. Rampaya çık rampadan vur okçular. Bir gir, gir bir daha karambole. Gir bir daha karambole. Gir bir daha karambole. Gir bir daha karambole. Lonca skill'e bas başkan. Başkan lonca skill'e bas. Gir bir daha kapının önüne karambole. Gir kapı karambole patla şamanlar. Gir kapı karambole patla şamanlar. Gir kapı karambole patla. Gir kapı karambole patla. Gir kapı karambole patla. Ölenler petleri çağırsın. Ölenler petleri çağırsın. Kritikleri işi kontrol et abi. Morfot işi bu kontrol. Yan skill'e devam et. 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 Çık rampaya patla. Çık rampaya patla. Çık rampaya patla. Çık rampa karambole patla. Çık rampa karambole patla. Çık rampa karambole patlıyorsun abi. Patlıyorsun şamanlar çıkıyorsun patlıyorsun. Şamanlar çıkıyorsun patlıyorsun moruk. Çıkıyorsun patlıyorsun. Çıkıyorsun patlıyorsun. Çıkıyorsun patlıyorsun şamanlar. Seri seri patlıyorsun karambole. Karambole seri seri kükrüyorsun abi. Seri seri kükrüyorsun. Seri seri kükrüyorsun. Seri seri kükrüyorsun. Seri seri kükrüyorsun. Orta abi ortaya doğru ortaya doğru ortaya doğru inmiyorsun. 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 Yukarıda kalıyorsun. Yukarıda kalıyorsun. En tepeye çık. En tepeye çık. Çık en tepeye çık. En tepeye patla karambole. Çık en tepeye patla karambole. Çık en tepeye patla karambole. Çık en tepeye patla karambole. Şamanlar. Şamanlar çık en tepeye patla karambole. En tepeye çık. En tepeye çık. En tepeye çık. Çıkıyorsun. En tepeye çıkıyorsun. Şimdi yapış köşelere. Yapış köşelere kardeşim. Yapış köşelere. Lonca skill'leri bas artık başkan. Lonca skill'leri bas. Lonca skill'leri bas. Harikasın, çeviriyorsun maçı. Alıyorsun maçı. Mor potun işi potu bas. Bedeni çağır abi. Boşalt skill'lerini. Boşalt skill'lerini. Hazırlanıyorsun. bir iki üç gir karambole patla en tepeye. Gir karambole ağacın orada dur patla. Gir karambole ağacın orada dur patla. Alıyorsun. Alıyorsun bu karambole. Alıyorsun bu karambole. Alıyorsun bu karambole. Yapışıyorsun bir köşelere. Adamın dibisi. Al lan buradan savaşı. Al buradan savaşı. Al buradan savaşı. Al buradan savaşı. Aç iyice farkı. Aç iyice farkı. Canaz olan karambole girmiyor. Canaz olan karambole girmiyor. Canaz olan karambole girmiyor. Canaz olan karambole girmiyor. Şamalar bekliyorsun kükremiyorsun. Bekliyorsun kükremiyorsun. bir iki üç gir şimdi karambole dağınık dağınık patla. Gir karambole dağınık dağınık patla. Gir karambole dağınık dağınık patla. Gir karambole dağınık dağınık patla. Açtı farkı harikasın be. Bu şekilde abi yapıştır skill'lerini. Yapıştır skill'lerini. Adamın dibisini boşaltıyorsun abi seri seri tasımlarını. Seri seri tasımları boşaltıyorsun abi. Seri seri tasımları bekletiyorsun. Bekletiyorsun kükremeni. En tepede kalıyorsun. En tepede kalıyorsun. En tepede kalıyorsun. En tepede kalıyorsun. En tepede kalıyorsun abi. En tepede kalıyorsun. En tepede kalıyorsun. Bekliyorsun. bir iki hazırlan. Hazırlan. bir iki üç gir karambole. Bekle bekle bekle. Girme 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 girme. Tısım devam et. Girme tısım devam et. Ölen petini çağır, ölen petini çağır. Tısımla devam et abi. Tısımla devam et. Tısımla devam et. Tısımla devam et. Tısımla devam et. Tısımla devam ediyorsun kardeşim. Tısımla devam ediyorsun. Tısımla devam ediyorsun. Tısımla devam ediyorsun. Gir şimdi karambole patla. Gir şimdi karambole patla. Gir şimdi karambole patla en tepeye. En tepeye çık patla. En tepeye çık patla. En tepeye çık patla. En tepeye çık patla kardeşim. En tepeye çık patla. Çık patla, sayı vermeden alıyorsun. Sayı vermeden sayı al. Sayı vermeden sayı al. Sayı vermeden sayı al. Toparlıyorsun maçı. Maçı toparlıyorsun kardeşim. Maçı toparlıyorsun. Aynen bu şekilde. Gir bir daha karambole kükremesi gelen şamanlar.
Kükremesi gelen şamanlar bir daha giriyor karambole. Kükremesi gelen şamanlar bir daha giriyor kardeşim karambole. Giriyorsun ağaç altına bir daha. Giriyorsun ağaç altına, seri seri patlıyorsun. Seri seri patlıyorsun moruk. Seri seri patlıyorsun. Seri seri patlıyorsun. Seri seri patlıyorsun. Hadi lan hakkını verin. Hadi lan hakkını verin şu maçın. Hadi lan hakkını ver. Canaz olan çıksın karambolden. Canaz olan çıksın karambolden. Canaz olan çıksın karambolden. Canaz olan çıksın karambolden. Bekliyorsun şaman. Şaman bekliyorsun. Hazırlan. bir, iki, üç gir patla. Gir patla. Gir patla. Gir patla moruk. Moruk giriyorsun patlıyorsun. Giriyorsun patlıyorsun. Giriyorsun patlıyorsun karambole. Girdin patladın çıktın yapıştın köşeye. Yapış köşeye. Kurban olayım verme. Kurban olayım verme bu maçı. Vermiyorsun bu maçı. Vermiyorsun maçı. Vermiyorsun. Gir bir daha patla. Gir bir daha patla. Gir bir daha patla. Gir bir daha patla şamanlar. Şamanlar giriyorsun bir daha patlıyorsun. Bekliyorsun. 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 bir, iki, üç ağaç altına gir patla. Ağaç altına gir patla. Ağaç altına gir patla. Gir patla. Gir patla. Gir patla. Aldım be adamın dibisin. otuz kişi on sekiz kişi yani. Kralsın kral. Yaz G G. Yaz G G. Adamın dibisiniz. Dibi dibi. Var ya kralsınız kral.
Helal olsun.
Harikasınız siz.
Abo. Allah kalbim ne biçim atıyor lan. <laughs> Azıcık.